Dam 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 dere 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 dam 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 dam.
Anladım canım. Çok geçmiş olsun. Sen şimdi Taner'in yanında ol. Ben de en yakın zamanda yanınıza geleceğim zaten, tamam? Tamam. Dikkat et kendine. Herkese selam söyle. Geçmiş olsun. Bay bay.
Ne oldu canım? Kiminle konuşuyordun?
Çiçek. Mebrure Hanım'ı hastaneye almışlar.
Ne diyorsun?
Ne olduğunu bile anlamadan direkt yoğun bakıma sokmuşlar kadını.
Bizim hastanede mi?
Hı hı.
Hay Allah.
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Hiç. Sadece sıradan bir akşam yemeği.
Pek sıradan durmuyorsunuz ama.
<laughs> İltifatınızı kabul ediyorum o zaman efendim. Gülru nerede?
Hastaneye gitti.
Daha gelmez değil mi?
Bir şey mi oldu abla?
Ah, Cihancığım biliyorum zamanlamam kötü. Ama senden bir şey rica edecektim.
Tabii.
Şu DNA raporunu istiyorum.
Yok. Yok zaten ablam gelince döndüm ben de Yonca. Bittim zaten, bir duş alıp yatacağım. Aynen. Hayır yani yapılacak bir şey yok. Zaten Taner'i bile almıyorlar yanına. Tamam. Tamam hadi haberleşiriz.
Ben sadece o rapor benim elimde olursa kendimi daha rahat hissedeceğim diyorum Cihan.
Ha, sen o raporu benim Gülru'ya vermeyeceğimden emin olmak istiyorsun. Anladım ben.
Alınganlık yapıyorsun ama. Raporu Gülru'ya göstereceğini aklımın ucundan geçer mi Cihan?
E o zaman neden raporun bende kalmasını istemiyorsun abla?
Ay ne bileyim, bir yerleri karıştırırken bulabilir, bulamaz mı? Niye ben böyle bir risk alayım?
Sen eğer gerçekten seni bu şekilde ele vereceğimi düşünüyorsan.
Ne ele vermesi Cihan? Alınganlık yapıyorsun tatlım.
Ben ablama söz verdim. Ben sana söz verdim. Sen hazır olana kadar kimse bilmeyecek. Anladın mı? Kimse bilmeyecek.
Neyi? Ah Cihan. Karını benim kadar iyi tanıdığından emin değilim.
Eğer o rapor bir şekilde Gülru'nun eline geçerse, Enver Sipahi'nin kızı olmadığımı öğrendiği an, sen ona gerçeği söyleme fırsatını bile bulamadan benim ipimi çeker.